Sultanım. Sema Sultanım. Anne hani ne oldu benim atkı? Babalar soğudu, kış oldu. Mevsimler geçti, donduk burada babaanne. Hadi ya. Karagözlüm, sen mi geldin? Ben geldim babaannem. Sana şöyle Yok yok bu ilaçlar var ya Sana hiç olmadı Ama ben sana ne yaptım biliyor musun Bak gelmeden Doktora uğradım seni Bak Dedim bu senin verdiğin ilaçlar olmaz dedim Sultanımın kafası attı canını sıktı dedim Olmaz bunları değiştirin dedim ya Bize başka bir şeyler dedim ya babamız değişsin ha? Belki bunları seversin Daha iyi olmaz mı Bırak artık peşini Neyin peşine babane? O kör karanlık geceyi. Babane nereden çıkartıyorsun böyle şeyleri ya? Ha, ne konu? Olmuştu, ölmüşe çare yok. Kovalama peşini. peşine? Aklına bile getirme. Bak artık büyüdün. Bir hayat kur kendine. Yok Sen bu ilaçlardan böyle şey oldun? kafan iyice. Artık, Boş artık o. Hoş vermiyorum babaanne. Kara. Hoş vermiyorum. Bak yıllar geçti. Hiçbir şey değişmedi. Yapanın yanına kaldı her şey. Bak el alem nerede? Biz neredeyiz babaanne? Bir bak. Biz de hoştan fail olmuşuz bu hayatım. Sen bu evde bu halde mi olacaktın babaanne? Ben bu adam mı olacaktım? Boş verecek hiçbir şey yok. Ama geri gelmeyecek yılların hesabı çok. Baba ne? Ya ben öyle dedim de tam da öyle demedim. Sultan. Sultan. Baba hayırdır böyle? Kapıyı niye kilitliyorsun ya? Allah Allah. Sultan. Ya ben üzülüyorum seni böyle gördüğüm için. Baba ne ondan şey oldu işte ne bileyim ha. Böyle konuşuyorum. Sen bana bakma ya. Sultan, bir açar mısın? Bak böyle... Oluyor mu böyle? E tamam, açmıyorsun. Ben de buradayım. Kapıyı açıncaya kadar. Ha bak buraya yere oturuyorum. Hı, i̇ster bugün aç, ister yarın, ister haftaya. Sultan. Kemal Sultanım. Bak, Karagözlüm burada. Oturuyorum burada. Hadi kapama kendini odaları. Gözünü seveyim. Bak bir sen kaldın bir ben. Onu olur bak çok üzülüyorum. Hadi. Baba ne? Bu ne sesi o? Baba Açar mısın kapıyı? Bak açmıyorsan giriyorum artık içeri. Babane. bir babaanne. Kardeşlerini sensiz bırakma oğlum. Baba, babaanne.